Çık Olimpik.
Haydi. Nerede o?
Aferin Çınar.
Bravo beyler.
Oğlum önüm bomboş, önüm bomboş.
Kapat önünü, kapat.
Eh seni. Bak sağa başla sağa. Acep bir daha. Aferin oğlum. Ömer var.
Hayır ya, yapma yapma yapma.
Aferin beyler.
Bravo be.
Bravo Acep.
Tala gitti.
Bravo hacı.
Oğlum versene.
Çok iyi be.
Hadi Berat.
Uf.
Ya bravo.
Bravo. Hadi lan. Hadi Çınar.
Hadi Çınar Çınar attı attı attı.
Vur.
Attı.
Lan vur.
Bravo.
İkinci yeri ben alayım mı?
Fark etmez.
Yok.
Hadi lan.
Hoca.
Bravo hoca. Her iki yıldızla barbar. Bravo Musa.
Hadi geldi.
Biz şu an çok iyi oynuyoruz. Uf.
Ya yapma be.
Def yapma be oğlum.
Musa yer onu.
Helal hadi.
Yapma.
Bravo Emre.
Adamlar ilk atağında golü bulsaydı ama.
Sakin.
Musa daha sakin. Çok heyecan yapıyorlar ya. Geldi.
Bro.
Gol.
Gol!
Bravo.
Bravo Çınar! Kim attı oğlum?
Çınar Çınar.
Bravo!
Geliyor hep. Hüseyin bak zaten ikinci yarı sıfıra gidiyorsun. Oo. Valla oradan gel.
Haydi Tala! Kalecim var.
Biraz daha. Çok iyi. Aferin oğlum be. Çıkarma. Çok iyisiniz lan.
Bu çok iyi be.
Aferin Çınar.
Bravo Bero. Çık.
Oğlum Çınar'a baksana.
Oha Çınar ne yaptın oğlum?
Öbür taraftan oraya koştu.
Kanka ben...
Oğlum çok hızlı.
Hocam şurada çanta var. Alsana onu.
Hangisi? Kamera
Aha, onu alsana.
Aferin Emre.
Eyvallah. Bravo Musa.
Adam da yıktı be.
Oy.
Bravo bravo. Bravo.
Yapma lan, yapma lan, yapma lan, yapma lan. Bravo.
Bravo.
Bağırmıyor mu?
Bağırıyor oğlum çocuk.
Salak.
Of abi ben neyim ya? Kameraman kanka. bir sıfır.
Kanka biraz hala pis oyunda pas veriyor ya.
Çarpı hapis burnuyla gol atıyordu on dörtte.
Ha bak bu iyiydi işte.
Çok iyi Berat. İki.
Vur hacı!
Vur.
Vur!
Lan vur lan.
Ya lan vursana ya.
Heh tamam.
Şimdi mi başladı kayıt?
Şimdi başladı tekrardan. Daha demin dolmuştu. Hoca dedi o her on dakikada bir duruyor demişti. Ben şuna basıyordum yanlışlıkla.
Demek ki on dakika geçti.
Aynen öyle. Yapma.
Aferin lan Çınar.
Amcalar kovalar.
Abi şu çocuk çok iyi.
Hayalim hep spikerlik yapmaktı.
Berat'ın burada oyun görüşü çok güzel ha.
Hadi çık. Hayır ya çıkmadım.
Hocam tamam.
Yatma oğlum ya. Ben olsam yatardım orada. Kalecilik niye sıkıcı olsun ki?
Hadi.
Ya lan Talha.
Rövaşataya kalkacaktı bence. Ha. Bravo be. Çınar ne oynuyor be.
Çınar çok güzel yerler atıyor.
Çok iyi.
Aa, bir yeni yıl daha gel. Abi uçan Hollandalı ya. Uçan Türk bu.
Uçan Türk lan orada.
Gol.
Tempo yükseldi. Ah. Ah be. Hiç haberin yok.
Ben Berat'ı çok beğendim.
Vur lan.
Ben çok beğendim. Full pas oynuyor, hiç vurmuyor.
Kanka çocuk büyük sahada yoruluyor. Burada çok iyi oynuyor.
Tam on iki oyuncusu ha.
Ha. Yapmayın.
Tala git, Tala git.
Of. Uf. De Bruyne. Yapma be. Lan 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 lan.
İşte herkes bir acıp olamıyor.
Çok iyi offside offside yok.
Çınar ne yaptı be oğlum, o ne yapıyor? Çocuk ne oynuyor ya?
Musa yer.
Hayır.
Musa yer. Offside! Offside hocam.
Bravo Emre! Offside yok. Bravo Emre!
Hiçbir şey yok orada.
Geldi gol.
Oy. Oy, hadi hadi hadi.
Tekle içeri. Gol. Lan oğlum lan acep.
Hadi be oğlum ya.
Abi.
otuz otuz.
Herkes.
Ben de yirmi yirmi
U on iki bizden iyi ama.
Ben bir yerden
Ah be.
Sonra ne oldu?
Ha? Bileği çatlamış.
Ay çok kötü sakatlık. Benim kolum çatlamıştı.
Yok lan ayak bileği.
Ben bir keresinde şu video bit kaydı bitsin anlatacağım.
Hadi oğlum yersin lan onu.
Çınar hadi ya, hadi git ya, at şu.
La at iki sıfır önünde gidelim ya. Bitti.
Kim attı?
Başlat, başlattım zaten. Haydi! Orcan kayda.
Ay.
Gelin lan size bireysel yapalım.
Ne zaman?
Fark etmez bugün.
Bugün. Hani krampon?
Alırız.
Berat bugün yapar mıyız?
Ne?
Bireysel.
Direkt gidek oğlum buradan neden bile bile.
Hadi bolum basın lan. Ateş et. Ama.
Abi çok basit kaçırıyorlar ya.
Orcan abi olsa sen bir gol daha atardın değil mi Orcan abi?
Acep ve Berat'ın olduğu pozisyonlarda ben hepsi, hepsini vururdum.
Oo.
Aferin hacı.
Yamalı geçer o ileride.
Yamal da zaten
Hadi lan Çınar.
Ah ben de öyle düşünüyorum.
abartıyor.
Kanka milli gurur diye Arda'ya gidiyoruz ya.
Aha.
Vallahi kendinize gidin ama.
Bokunu çıkarma zaman ya.
Hadi be.
Arda nasıl acaba dua edemiyorsun?
Ah be oğlum.
Yapma oğlum.
Çok boş hata yapıyorlar ya.
Çok hata yaparak başladık hadi.
Bir penaltı olsun var ya o kadar güzel çekeceğim.
Bravo lan Acep.
Ha gitsene. Allah'ım yarabbim rakibi verdiler topu.
Bravo. Kim attı oğlum? Oha! Kaleci ne yaptı? Bizim oyuncu asist yaptı.
Lan.
Oğlum. Sanki tur döndürüyoruz.
Duydunuz mu lan?
Duydunuz mu?
Duydunuz. Dan diye götünden
Yaz lan bunu.
Çok da güzel çekmiştim oysa ki ya.
Sala alır o, Sala alır, Sala gel.
Yoruldu oğlum çocuk.
Bravo Acep.
Kullanın artık siz de.
Telefonum da.
Al bu bilgiyi şimdi ne yapıyorsan yap.
Berat yapma oğlum ya.
Ne sıfır sıfır oğlum.
Aferin Çınar. Çınar da yoruldu ya.
Çınar yoruldu.
Yoruldular oğlum. İlk yarı çok bastırdılar. Neredesin? Pas pas pas. Pas mı oğlum?
Çınar offside'e dikkat et. Berat pasta.
Bizim maç özel size. O oyunlara başladı.
Çok iyi top be.
Olimpik alıyor.
Aferin be Ömer, aferin be.
El hocam!
Hocam.
Hoca görmedin mi?
Çok iyi orta. Helal.
Çık üstüne çık! Ya ne yaptım ben? Hile olmasaydı alır mıydım? Bravo be hacı.
Solu da kullanıyor dayı, bu çocuğun hastasıyım.
Robot oğlum o robot. Ki. Aha dur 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 dur.
Kamerada bir şey oynatıyor mu kanka bu?
Hiçbir şey yaramıyor.
Elini kaldırın nereye girmiş oraya? Vallahi bak acı öldürmeye gidiyordu oraya. Hoca ne var ya?
Ya topa dokundu, topa topa. Bir numaraya
sekiz kişi mi?
Kale küçük oğlum.
verse gol.
Oh. Rahatlama geldi bir anlık. Oha Berat öldürdü.
Lan yürü git. Ya hoca ya lan.
Ersin üzgün.
Bravo.
Heh tamam. Oy.
Aferin Musti.
O bu adam salak ya.
Bravo. Sen de Berat.
Çok boş, çok boş.
Yemeyin lan.
Çok boş.
Bravo Vesse. Bunlara ne oldu bu rakibe ikinci yarıya?
Niye bu kadar boş ya?
Araştırılsın, bunlar doping almış.
Boş.
Doping.
Bravo Üstü.
Oha. Kalecinin eldiveni çok iyiymiş ha. Çocuğun eldiveni iyiymiş.
Bunun mu?
Ha, bak eldivene bak. Radyatör oğlum. Emre Hoca'dan almaları lazım abi, olmuyor. Şu ana kadar tüm eldivenlerimi Emre oğluna, onun aynısını Temu'dan iki yüz elli liraya aldı.
Berat çıkar artık ayağından.
O eldiven var ya. Hocam.
Hı.
Amcam aynısını Temu'dan iki yüz elli liraya aldı. Oğluna.
Kendine zaten.
Ne yaptım be acaba? Oo, güzel düşündü aslında he.
Taktik olabilir. Ne abi?
Güzel düşündü aslında da. Bir çıktı. Bunlar ne yaşıyor? Bu Esen ne yaşıyor?
Kerem mi girdi oyuna?
Ha, Kerim Kerim.
Kerem oğlum.
Kerim o.
Oğlum yapma be.
Haydi haydi bir gol ya. Biz nelerden dönüyorduk, hadi bunu da döndürürüz. Gidip susturayım mı hepsini? Hoca düdüğünü evde unutmuş ha.
Lan yürü git ya.
Bas bas be.
Abi topa zar zor vuruyorlar ya. Çınar hadi oğlum al götür ya. Al götür ya.
Hadi Çınar al götür bak.
Hadi oğlum. Oğlum yapmayın oğlum yapmayın ya.
Oh. Vur Acep.
Hadi hadi oğlum.
Acep vur.
Vur artık.
Acep bir topa vur Acep.
Kale al, kale al, kale al. O mal degaj attı. Geridesiniz berabere da.
Lan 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 hayır lan.
Oğlum hayır lan, hayır lan. Oğlum yapmayın yapmayın. Bas. Ya kaymana ne gerek vardı orada ya.
Yapma.
Heh.
Ah.
Ne yazar? Oğlum adam rövaşata çekti lan.
Hoca tam mal eyvallah, bu hakem bilmiyor hakemliği.
Ben daha iyi hakemlik yaparım. Efendim işitmedim.
Hadi oğlum.
Ne yaptın oğlum?
Yap, yapmayın ya.
Hadi be hadi be.
Maç bitti herhalde. Bakayım. Aynen beş dakika var.
beş dakikada neler olur oğlum?
Yapma. Abi ne oldu bize ya? Hadi Şener kendi.
Hadi. Lan hadi. Ne faulü lan?
Bravo be Acep, yürü oğlum.
Sal sal.
Döveceğim bu seni ha. Hocam onu görmedin mi ya hakem? Sen neyi görüyorsun acaba? Neymar gibi yapın atın şu hakemin yüzüne topu ya. Bir gol olsa da şunları sustursak ya.
Hadi oğlum.
Lan hadi. Çınar ne yaptın be oğlum ya?
Hadi bir topa vur oğlum, hadi vur ya.
Aa, bravo haydi ya. Bravo. Degaj vur degaj da.
At degajını.
Oğlum beraberesin vur da degajını. Çok iyi. Haydi haydi. dokuz numara sıkıntılı bizim. Bozdemir.
Yanlışlıkla biraz bir gol olsa var ya.
Yanlışlıkla gol. Rakip bir de bir tane atsa var ya biz çökeriz. Hepten.
Bak gene kafayı vurdu bak.
Aha.
Gene kafayı vurdu.
Ya abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Ya abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Gene, gene müdahale etti. Evet.
Evet.
Kerim hadi lan. Bekletmeyin şu topu ayağınızda ya.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Yeni girenler koşun be oğlum ya.
Hadi oğlum git.
Aha. Aha. Aha.
Vur lan vur. Lan ya şut şut.
Bravo bravo.
Var ya, adamı gönderdik, pozisyona girdik he. Aynen, doğru söylüyor.